Bir gün sabahleyin işe geliyorum. İşe gelirken yol kenarında ben cam falan gördüm müydü? Hepsini toplarım. Araba Wasserturm'un oradan geliyorum. Oradan gelirken dörtlüyü yaktım. Orada durdum. O camları topladım. Şişe kırığıydı. Topladım onları. Geldim bizim iş yerinde çöpe attım. Bir iki gün sonra bir hanım geldi. Ben size teşekkür etmeye geldim diye. Herkese araba plakasıyla polisler müsaade etmezler. Adresini vermezler. Demek ki poliste bir tanınan bir hanımdı ki eline bir poşet almış. Poşeti doldurmuş, çikolata, her şeyi. Buyurun dedi. Bunu size hediye ediyorum. Niye? Siz dedi durdunuz, o camları topladınız, cam kırıklarını aldınız götürdünüz. Benim her zamanki yaptığım iş dedim. Ben böyle şey yapmam ki.
Allah razı olsun.
Ama ben size teşekkür etmek için şunu lütfen kabullenin dedi. Bir poşet çikolata getirdi. Daha e, bir şeyler daha vardı yanında.
Güzel bir davranış.
Ve e, bunu da yaşadım ben.
Hüseyin abi seni çok seviyoruz biz ya. Allah işini rast
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
getirsin.
Hüseyin abi seviyorum.
O, o sizin iyiliğiniz canım.
Öyle gerçekten hacıların yüz akı.
<laughs> Allah razı olsun.